Bizlerin okumuş olduğu Yasin-i Şerif surelerini, kısa sure-i celleri, tekbiratları, Fatiha suresini ve Bakara suresinin ilk ayetlerini, Mevlid-i Şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde maal noksan, ahsen surette kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bunlardan hasıl olan sevabı, evvela bizzat Hace-i kainat, iki cihan serveri, gönüllerimizin nuru, kalplerimizin ilacı, başlarımızın tacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, latif, mübarek ruhu tayyibelerine hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilk insan, ilk peygamberimiz Hazreti Adem Efendimiz ve son peygamberimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerimizin aziz ruhlarını hediyeledik, vasıl eyle. Ya Rabbi âli ezvâci mudahharat, ashab-ı kiram, zevil ihtiramın da ervahlarına hediyeledik, vasıl eyle. Ya Rabbi ve cemi piran efendilerimiz vesair turuk aleyhinin meşayih ve müntesiplerin ervahlarına hediyeledik, vasıl eyle. Ya Rabbi analarımızdan, babalarımızdan, ehbab, ecdad, akraba-i taallukatımızdan, komşu ve yarenlerimizden irtihal-i dâre beka edenlerin ervahlarına hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi müctehidi, müfessiri, muhaddisi, mütekellimi, fukaha, kurra, tullab, huffaz, musannifin ve bir cümle hamili Kur'an ervahlarına hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an-ı Azimüşşan'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran evliyanın, enbiyanın, ulemanın da ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu vatanı gözlerini kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi haseten bugün burada toplanmamıza vesile olan Ayşe Koca teyzemizin ruhuna hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ve onun tarafından bu dünyadan ahirete intikal etmiş olan ne kadar ölmüşler varsa onların da ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şu cami-i şerifin yapımında emeği geçenler, maddi destekte bulunup da güçleri yetmeyenlerin de ayrı ayrı ya Rabbi ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi uzaktan yakından buraya teşrif eden kullarım var. Onların da ya Rabbi cümle geçmişlerin ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi başta Ayşe Koca teyzemiz ve cümle geçmişlerimizi Affı mağfiret eyle ya Rabbi. Varsa seyyiatları hasenatına tebdil eyle ya Rabbi. Makamlarını cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Mekanlarını kabir azabı, cehennem azabı olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kendilerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle. Onlara komşu eyle. Ya Rabbi onun elinden Kevser şarabından içmesini nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi uzaktan yakından buraya teşrif edip duamızı el açıp amin diyen mümin ve müminatın her birer adımlarına bir hac bir umre sevabı ihsan eyle. Ya Rabbi hocamız şu duayı da etseydi bizim için ne iyi olur dedikleri varsa hepsi sana malumdur ya Rabbi. Tüm hayırlı muratlarını hayır üzere ihsan eyle ya Rabbi. Hastalıkları varsa acilen kamilen ya Şafi ismi hürmetine kalıcı kamilen hayırlı şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Sıkıntıları varsa şu andan itibaren izale eyle ya Rabbi. Dertleri varsa devalarını ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu kullarına helalinden ödeme imkanları nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Ayşe Koca teyzemizin geride kalanlarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına hayırlı, bereketli, uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Vermiş olduğun ömrü, şifayı senin yolunda kullanabilmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize de şifa ihsan eyle ya Rabbi. Vermiş olduğun şifayı senin yolunda kullanabilmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Filistin'imize, Gazze'mize, Arakan'ımıza, Doğu Türkistan'ımıza yardım eyle ya Rabbi. Mazlumlara imdad eyle ya Rabbi. Kafirleri mağlup eyle ya Rabbi. Müminleri galip eyle ya Rabbi. Amerika'yı, İsrail'i birbirine düşür ya Rabbi. Kendi bombalarında öldür ya Rabbi. Kurmuş olduğu tuzakları, oyunları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümanları İslam aleminde cem eyle ya Rabbi. Kalplerimizi bir eyle ya Rabbi. Kul hakkı yemekten ya Rabbi, dedikodu yapmaktan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi de affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, bizleri affı mağfiret eyle ya Rabbi. Bize de kabir azabını, cehennem azabını haram kıl ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi helalinden merzuk kılıp şüphelilerden ve haramlardan beri eyle. Ya Rabbi bizleri şu güzel ortamlarda haşrettiğin gibi yarın da mahşerde, mahkeme-i kübrada sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı şerifi altında cümlemizi haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize son nefeste hüsnü şehadet ve imanı kamil nasip eyle ki buyurun aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Buyurun ki kelime-i tevhid la İlahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek çene kapamayı ve aynı şekilde zikrederek huzurunda dirilmeyi bizlere nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamen afiye ve ulumen nafi'ah ve husnel hatime. Merhume Ayşe Koca teyzemizin ruhu için, varsa seyyiatları hasenatına tebdil olunması için, mekanlarının cennetinle cemalinle müşerref olunması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.